Celtic Barcelona'yı konuk ediyor. Ev sahip takım köşe vuruşunu kullandı. Kafa vuruşu ve gol. Victor Wanyama topu ağlara gönderdi. yirmi birinci dakika. Ev sahibi Celtic Barcelona karşısında bir sıfır önde. Mulgrew böyle ortaladı. Victor Wanyama kafayı vuruyor. Kaleci Victor Valdes çıkaramıyor. Celtic bir sıfır öne geçiyor. Barcelona atakta. Lionel Messi. Onun plasesi. Kaleci Fraser Forster. Messi ile geliyor yine Barcelona. Ceza alanı sert vuruş. Kaleciden döndü. İkinci pozisyon. Savunma çıkarma çabasında Forster gole izin vermedi. Şimdi Dani Alves. Onun gönderdiği top dışarı gidiyor. Maçta ikinci yarı sağ çaprazdan vuruş ve iki sıfır. Anthony Watt farkı ikiye çıkarıyor. Barcelona oynadı. Celtic golleri attı. Bu kez Watt sahnede, dakika seksen dört. Forster kullandı kaleci vuruşunu. Watt top önünde buldu. Sağ çaprazdan gol vuruşunu yaptı. Barcelona yükleniyor gol için. Ceza sahası iyi paslaşmalar. Kaleciden döndü, Messi tamamladı. Maçta son anlar. Barcelona golü buluyor Celtic karşısında. Ama bu gol Barça'ya yetmiyor. Maçın hakemi Björn Kuipers son düdüğünü çaldı. Celtic iki, Barcelona bir.